Sevgili ikizler ve bilhassa da sevgili yükselen ikizler, Nisan 2021 yorumlarına hoş geldiniz. Evet, bilhassa da sevgili yükselen ikizler dedim çünkü biliyorsunuz öngörüler astrolojide hep yükselen burca göre yapılır. Demek ki efendim yükseleniniz ikizlerse tam olarak doğru adrestesiniz. Evet sevgili yükselen ikizler, 20 Nisan'a kadar Güneş, Merkür ve Venüs Koç burcunda 11. evinizde olacak. Demek ki ayın büyük bir bölümü hem kariyerinize dair hem de yaşama dair umutlarınız, hedefleriniz tazeleniyor efendim. Yaşamınız için yepyeni planlarınız var. Kendinize hayata dair yepyeni hedefler koyuyorsunuz. Bunlar dikkat çekiyor. Bazılarınız kariyerde, kariyer çevrelerinde dikkat çekiyor. İş yaşamında açılımlar yapabilir. İş ortamında, iş hayatında dikkat çekecektir. İş görüşmeleri olabilir. Bu anlamda gayet güzel bir geçiş. Evet, iş eğitimleri. Hani bunlar ön plana çıkabilir. Bir de sosyalsiniz de ayın 20'sine kadar. Orası sosyal çevre ilişkilerimizi de anlatıyor. Merkür iletişim diyor, Venüs uyum diyor, eğlence, keyif diyor. Hani bu anlamda güzel bir geçiş. Fakat 20'si itibariyle Güneş Boğa burcuna giriş yapacak. Venüs ve yönetici gezegeniniz Merkür de Boğa burcuna giriş yapacak. Yani 12. evinizde üçlü bir gezegen geçişi başlıyor. Bu da demek oluyor ki 20'sinden sonra biraz iç dünyanıza dönme isteği, biraz inzivada kalma isteği, olup bitenlere çok müdahil olmama isteği başlıyor sizler için. Evet, biraz arka planda kalıp olup bitenleri dışarıdan gözlemlemek istediğiniz bir dönem. Belli ki laflar, sözler, dedikodular, kontrol dışı gelişmeler, bazı canınızı sıkabilecek hadiseler olacaktır. Fakat Merkür ve Venüs bu konularda size destek verecek. Sizin çok kuruntulu olmamanızı sağlayacak, zihinsel olarak da sizi rahatlatacak. Çok da bir zarar göreceğinizi düşünmüyorum. Ama bu bir artık inziva dönemi. Biraz sağlığınızla da ilgili olacaksınızdır. Hem fiziksel hem ruhen. Böyle bir döneme giriyorsunuz artık 20 Nisan itibariyle. Şimdi 27 Nisan'da Akrep Burcu'nda 6. evinizde doğum haritanızda efendim 6 derecede bir dolunay gerçekleşiyor. Bu dolunayın ışığı 6. ev konularını aydınlatıyor. Demek ki kariyerinize dair, iş yaşamınıza dair 27'si civarında bir şeyler netleşiyor olacak. Bir takım sürüncemeli konular netleşiyor olacak. İş ortamıyla ilgili olabilir, iş ilişkileriyle ilgili olabilir, gelen bir işle ilgili olabilir. Orada bir şeylerin netleştiğini göreceksiniz bu ay. Böyle bir dolunayınız var. Ayrıca 6. ev sağlık evi olduğuna göre demek ki sağlığınızla ilgili de bu dolunay zamanı bir sıkıntı olabilir. Sağlığınıza lütfen dikkat edin sevgili yükselen ikizler.
Evet, Mars yükseleninizde ayın 23'üne kadar ikizlerde olacak. Aslında mücadele gücünüz güzel, eforunuz güzel. Zaten 23'üne kadar yani orada güdüselsiniz, ne istediğinizi biliyorsunuz, hareketlisiniz, enerjiksiniz, güçlüsünüz, ikili ilişkilerle ilgili bir eforunuz var, bu dikkat çekiyor. Ama tabii ki bir yandan da Mars yükselen de hep sağlık konusunda uyarıyor. Bir de şunu da unutmayın tabii, Mars'ın olduğu yerde bir gerilim olabilir. İkili ilişkilerde biraz kendinize fazla güvenip yüksek laflar etmeyin, büyük konuşmayın, orayı dengelemeye çalışın. 23 Nisan'dan sonra Mars'ın Yengeç Burcu'na geçişiyle beraber de mücadeleniz para konularına kayacak artık. Biraz böyle gelir gider dengenize dikkat edin. Ay sonu itibariyle orada sorunlar olabilir 23 itibariyle. Belki toplamaya çalışacağınız paralar, beklediğiniz paralar ve tabii ki ikinci evde Mars aynı zamanda kariyerle de bağlantılı iş konuları ile ilgili de bir mücadeleniz, bir hedefiniz var belli ki. Bunlar dikkat çekmeye başlayacak. Evet efendim, teşekkür ederim. Yeni yayınlarda görüşmek üzere.